Hepinize merhaba arkadaşlar. Ama hep ama hep ama ama hep ama hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dondurma satacağız. Eskiden çok oynuyordum. Şimdi ben hatırladım. Buradan araba alıyorduk herhalde. Doğru mu hatırlıyormuşum bir bakalım. Uzun zamandır video da gelmiyor. Ha, tamam böyleymiş. Uzun zamandır video gelmediği için okullar başladığı için o yüzden gönderemiyorum. Yani dur önce ne alalım? Vanilya da alacağız. 10 tane alalım. Bir sürü vanilya alalım. Zaten bedava. Bir de hani sadece buna bu kadar yetiyor. Burada bir sürü vanilyalı isteyen var. Çünkü burada daha yeni başlayanlar var ama. Ya git abla ya. Ben vereceğim. Siz istemiyor musunuz bunu? Gidin ya, sevmedim ben sizi. Neyse. Al abla sen de. Alsana. Heh. Yok dayı ben vereceğim ona. Al. Aha aldı. Başka isteyen al abi. Al. Sen de al. Ne al. 7 tane kaldı. Aşağıda 8 yazıyor ama. 6. Hep burada satış yapacağım. Hep aynı kişiler doğuyor. 1 dolar. Ay pardon abla. Yanlış kişiye verdik. Oh. Sen de al. Burada insanlar azaldı. Başka vanilyalı isteyen. Heh, geldi. Ha, bitti. Neyse şuna da verelim. Bir tane yazıyor. Kalmamış. Evet. Gidip çilekli almaya gidiyoruz. Lay la lay la la. Lay la lay la la lay. Lay la lay la lay. Çilekliden 2 tane aldık. Paramız kalmadı. Neyse buna daha çok para veriyorlar diye biliyorum. Gidip geri alıyoruz. Hemen ben bu videoyu dondurayım. Aha, geldik arkadaşlar. Şimdi biraz daha bundan alalım. Birazdan çikolatalıya geçeriz. Şimdi daha çok para alıp daha çok şey alacağım. Benim bunda kocaman arabam vardı. Herkese satıyordum bir şeyler. Ya çok yavaş gidiyoruz. Aha. Ah. Direkt 2 saniyede bitirdiler. Ya ne oluyor? Ben şu yollardan gidiyordum.
Şu toprak yolundan gidip plaja mı ne çıkıyorduk? Balıkçı vardı. Şimdi biraz çikolatalı da alalım. Bir şundan, bir çikolatalı, bir çikolatalı da. Alamıyor muyum? Alsana. Niye almıyor ya? Ben çikolatalı istiyorum. Allah Allah. Herhalde bir tane alabiliyoruz ya. Ya direkt çikolatalı alacağız ya da direkt çilekli. Arabamız büyürse hepsinden alırız. Burada bir sürü olunca herkes yiyor. Şimdi çikolatalı alalım da burada çikolatalı yok ya. Nereye gidip bulacağım çikolatalı şimdi? Neyse buluruz belki. Bunlar kim? Siz ne istiyorsunuz? Vanilya istiyor bunlar. Herkes pro oyunda herhalde. O limonlu aldı. Bir daha da alamıyoruz ki. Öf, bir tane. Siz limonlu mu istiyorsunuz? Ha, siz vanilyalı. Bak benimki de beyaz vanilyalı. Dümdüz yol. Ha şunlar. 38 dolar bitti abla. Burada bir ilkbahar falan Nisan. Nisan'da da yenir mi? Hava bir anda soğuk verir. Mayıs'ta bile kar yağıyor. Şimdi bir sürü çikolatalı alabiliriz. 4 tane. Artık araba alacağım. Çok yoruldum. Yoruyorlar beni. Adanın etrafında. Ben de bineyim mi? Beni de götür abi. Beni de götür ya. Beni de götür be. Tuh. Hadi yarış. Var. 20 dolar. Al sen de. Son 2 tane al bu da. 81 dolar. Araba alacağım. Geri gidemiyoruz. Ama iyi geldi 2 saniyede. Bir. İki. Şu vanilyaları doyursanıza. Ben bunların hepsine versem mi ki? 1 milyon tane alıp. Ama maksimum 10 tane al. Yani niye almayı yanlış alıyordum. Araba alacağım ben. O çöp var. Çöpe atalım şunu. Evet. Hiçbir şeyimiz yok. Şu alttaki rahatsız ediyordu da. Ne alalım? 200 dolar mı alamıyoruz. Ben gidiyorum. Çok pahalı bunlar ya.
Aha, herkes şeye gelmiş. Kirazlı alsam iki tane de nerede bulacağım? Bir tane alabildim ya. Kiraz. Evet arkadaşlar, burada herkes kiraz istiyor. 68 dolar. Gelemedik ha, çıldıracağım. Evet şükür geldik arkadaşlar vallahi ya. Şuradan şimdi hangisinden alabilirim? Bir sürü limonlu mu alsam? Bir sürü aynı şeyden alacağım. Limonlu. 4 tane. Daha önce 4 tane almadım mı ya? Çıldıracağım ya. Ne zormuş bu da. Vay. Kirazcı dondurma. Lan ben niye bu kadar geldim? Kiraz sandım ya. Öf. Geri dönüyoruz. Burada bir sürü var mesela. Hocam. Alın. Alın. Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelelim. Bekle, reset çeken ben de. Ay oyundan çıkıyordum. Oha, 50'ye böl. Ay yumurtam kırılacak. Hayır. Kırılma. Heh. Evet arkadaşlar, şu alttaki şey yine sinir oldum, git. Heh. Öbür bölümde şuradan dükkan alırız. Bir şeyler alırız. Sonra bir dondurmalar, yeni dondurmalara geçeriz sonra. Oha. Ne? Oha, çok 6 milyon mu? 125 milyon mu? 800 roket mi? Lan ne oluyor? Oha. Kuytun trilyon istiyor adam lan bizden. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Goru şu Rut.